Sevgili canlar merhaba. Esenler Ana Meryem Türbesi'nden size sesleniyorum. Canlar biliyorsunuz zor bir süreç atlattık, bir pandemi süreci atlattık, virüs atlattık ve cemevlerimizi şu anda kapalı, cemevlerimizi şu anda kullanamıyoruz. Canlarla buluşmak için bu akşam Ana Meryem Türbesi'nde buraya gelip niyaz dağıtacağız. Burada Alevi ziyareti olan Ana Meryem Türbesi'nde Alevi toplumundaki ziyaret anlayışını ve ziyaretin yerini burada canlara anlatacağız. Çıra yakıp dua edeceğiz. Gülbank okuyacak dedemiz. Bütün canlarımızı, Esenler'de bulunan bütün canlarımızı Ana Meryem Türbesi'ni sahiplenmeye, Ana Meryem Türbe ziyaretinin Alevi toplumundaki önemini bizler için önemlidir. Buradan herkese tekrardan sesleniyorum. Bu akşam saat 8'de Ana Meryem Türbesi'nde ziyaretinde, ziyaretin önemini ve niyazlarımızı pay edeceğiz. Bütün canlarımızı bekliyoruz. Aşk niyaz ediyorum. Cümle cana selam olsun.